Ozzzi yüksek dallarını silkeledi. Sabah çiğleri Lonteea ile oturdukları yekpare kayadan oyulmuş masanın üzerini kapladı. Neşeyle gündüze can veren yıldız çifti Luka ve onun cücesi Fud'un ışıkları çiğlerin içinden kırılıp girişimler yaparak Lontea'nın gençliğinin üzerine düştü. Lontea'nın esmer kabuklarında harelenerek yayılan ışınlar, bakanı çekiciliğin derin kuyusuna baş döndürücü bir hızla itiveriyordu. İçi titreyen Ozzzi, dümdüz gövdesi, alımlı ve kıvrak şekilde uzanan üst dallarıyla gençliğin zirvesindeki Lontea'ya tapınmak, ayaklarına kapanmak, her sözünü tanrı sözü sayıp onu sert sürüngenleriyle sarmalamak için kendini zor tutuyordu. Onun uğruna yanıp kül olabilirdi. Küllerinin her zerresini Lud'un diyarına aşk, işte ta kendisi, aşkın yanan haresi diye dağıtabilirdi. Bunun yerine sakince Lontea'sına baktı. Her içlendiğinde kıvrımına bir kıvrım daha eklenen kör dalını yukarı kaldırıp rüzgara tuttu. Hiç yaprak vermeyen dalı içinde bir yerlerde sessizce hışırdadı. Sanki içinden bir rüzgar geçti. Lonteea sesini gürleştirmeye çalıştı. Dinlensin istiyordu. Lütfen bugün inanan komisyonu önünde hesap verirken yaratıcının varlığını kabul et. Ne olursun, yalvarıyorum sana. İnce dallarından birini Ozzzi'nin masasının üzerinde duran bir ucu yanık karası olmuş kavrama dalına doğru süzdü. Taze sürgün kavruk dala ulaşamadan dal masadan çekildi. Ozzzi kıvrık köklerini toparlayıp dikildi. Ismarladıkları kök suyundan bir damla dahi çekmemişti. Uzaklarda, karların ve dev oval bulutların arasında parıldayan on yüzlü piramide bakışlarını uzattı. Taze sürgün gibi uzayan bakışları onu metalik, yer yer yıpranıp kırıma uğramış pürüzlü yüzeyleri boyunca sarındı. Onu bir bütün olarak aklın içinde hissetmeye çalıştı.
Piramidin üzerine oturduğu Kunt Dağı'na değin ulaşan Ludum diyarında gezen ağaçlar, çalılar ve otsular asla Tanrı tohumunun içinden çıktığı piramide yaklaşamazdı. Belki serseri uçan çiçek türleri, o da belki giderlerdi. Keskin sarhoşluk gibiydiler. Piramide değer ve küle dönüşürlerdi. En azından efsane böyleydi. Yerine sabit ya da sonradan kökleşip çakılmış yaşlılar bilinçlerini yitirip kuruyana yahut tohuma durup yeşil ruhlarını Tanrı piramidine döndürene kadar ilk tohumun toprağa düştüğü günün şarkılarını, baş döndüren ilahilerini tekrar edip dururlardı. Bilinçleri insanların zehriyle ölür, sayıklayan kör bir ruh olarak kalırlardı. Ölene ya da yeni tohumlarını salana dek sesleri kesilmezdi. Ozzzi Lontea'ya döndü. Ne yani, bu saçmalığa inanmamı mı bekliyorsun? Bilim bize kalın budaklarının arasından gerçekleri söylüyor. İlk tohum diye bir şey olamaz ve dahi o tohumun çıktığı piramitte mitten ibaret. Gezegenimizde binlerce çok yüzeyli düzgün yapı var. Bunlar doğal kristalize kaya formasyonları sadece. Kristal büyütmeye doyamayan gezegenimizin yetim jeomorfları. İlk tohum, ne şu en yüksek dağın tepesindeki 10 yüzlü piramitten ne de herhangi başka çok yüzlü dev bir kristalden falan çıkmadı. Yaşamın kökeni bence bambaşka. Cevabı ise araştırma azminin kalın perdesi altında yatıyor. O cevabı uyandırmak, körü körüne inananlara kurban olanların arasına salmak, komisyona vereceğim en iyi cevap olacak. Sinirlenen Ozzzi, Lontea'nın kalbini kırmamak için aklından başka bir şeyler geçirmeye çalıştı. Tepe yaprakları hala sinirinin etkisiyle titreşiyordu. "Heh," dedi kendi kendine. Acaba Osman şimdi ne yapıyordur, diye düşündü. Yeni yazmaya başladığı kurgu bilim hikayesi onu kızgınlığın kor demirleri üzerinden alıp dingin yarıt topraklarına köklettirebilirdi. Osman başını kaşıyarak masadan kalktı. İşte yine tıkanmıştı. Kör olasıca yürüyen, konuşan, nebatat gezegeni hikayesi yine su koyuvermiş, yine kayış gevşetmişti.
Olmuyordu işte. Bir türlü kendini hikayedeki bitkilerin yerine koyamıyordu. Diyalogları yampiri, betimi kör. En önemlisi kurgusu, buluşu tam bir klişeydi. Hani Osman klişeleri keskin kalemiyle kesip atan yazar olacaktı? Hani her bir hikayesi insanı başka bir dünyanın eşiğinden atlatacaktı? Olsa olsa okuyanı sıkıntıdan ikiye yarayacak şeyler karalamaktan içi bayılmıştı. Masada yarı baygın yatan, yarısı yazılmış kağıda göz ucuyla baktı. Dingin yaratı topraklarına kökletebilirdi. Dam üstünde saksan vur beline kazmayı. Köklettirebilmek nedir abi? Sigara tabakasından ince sarılmış bir dal seçip aldı ve yaktı. Yavaşça pencerenin önüne geçti. Omzunu eski ahşap cam pervazına dayayıp cigarasının dumanını cama üfledi. Ta yukarıda ve çok uzakta gökte asılı gibi duran ama aslında dünyanın yörüngesinde dolanan çift kafalı piramide baktı. İki dörtgen tabanlı piramidin tabanlarından birleştirerek oluşturulmuş düzgün, sekiz yüzlü bir şekle sahip dev nesne yörüngeye oturalı 10 yıl olmuştu. İlk başta bir heyecan, bir tufan koptu ki aman Allah'ım. Lakin sonunda hiçbir şekilde iletişim kurulmayıp, hatta füzeyle vurulduğu halde kanıksanmış nesne Osman'a ilhamı vermişti. Fakat gerisini sıkıca avucunun içinde saklıyordu. Yürüyen ve yürümeyen ağaçlar, çalılar ve ot bitkiler diyarının çok konuşan nebatatı onu zorluyordu. Bir türlü neye ne ilerleyeceğini çıkaramadığı kör bir tünelde gibi hissediyordu. Cigarası bitince tekrar kağıdının başına geçti. Aklına komik bir enstantane gelmişti. Ozzzi birden Lonteea'ya döndü, köklerin üzerinde olabildiğince hızla ilerleyerek onu sardı. Dudaklarından öz suyu akıyordu. Sözleri estetikçe havada yankılandı. Komisyonu boş ver, her şeyi boş ver. Benim de Luna diyarına hemen şimdi göçmeye ne dersin? Orası yarı karanlık ama zihinleri tamamen açık. Kimse peşimizden gelmeye kalkmaz. Düşünsene, baharın çıplak kraliçesi hep bizimle olacak, dedi ve onu iyice sardı.
Çıplak kraliçesi hep bizimle olacak. Bu buraya pek uymamıştı. Daha ılımlı bir hale getirebilirdi. O sırada Lontea'nın ince bir dalı Osman'ın alnına değdi. Sanki bir şimşek çakmış gibi bakışlarını ona çevirdi. Kaçamazdı. Tam şimdi bir karar vermeliydi. Fakat susup yapraklarını rüzgarın saçları arasına bıraktı. Huşuyla hışırdayan yaprakların arasından ince bir cigara dumanı yükseliyordu.